3. sezona mükemmel bir giriş yapan Gelin dizisinin yeni sezon oyuncularının şaşırtan gerçek yaşlarını ve memleketlerini sizlere özel olarak araştırdık. Gelin dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Elif Akçay 4 Kasım 2003 yılında İstanbul'da hayata gözlerini açan güzel oyuncu aslen Çerkez kökenlidir. Sidal Damar 1992 yılı İzmir doğumlu olan başarılı oyuncu aslen doğma büyüme İzmirlidir. Ertem Eser 1992 yılı İstanbul doğumlu olan yetenekli oyuncu baba taraftan aslen Ankara kökenlidir. Betigül Ceylan 15 Nisan 1968 yılında Samsun'da hayata gözlerini açan usta oyuncu aslen Samsunludur. Kutay Şahin 1987 yılı Sivas doğumlu olan karizmatik oyuncu baba taraftan Sivas kökenli olduğu bilinmektedir. Elif Su Ünsal 2003 yılı İzmir doğumlu olan güzel oyuncu aslen İzmirlidir. Can Tarakçı 3 Şubat 1985 yılı Kars doğumlu olan başarılı oyuncu aslen Kars kökenlidir. Emel Bertan 1986 yılında İstanbul'da doğan yetenekli oyuncu aslen Konyalıdır. Ceren Yüksekkaya 1984 yılı İstanbul doğumlu olan yetenekli oyuncu aslen İstanbulludur. Yiğit Türk Yıldırır 21 Şubat 1995 yılı İzmir doğumlu olan genç yetenek İzmirlidir. Cenaytwrksever 13 Mayıs 1990 yılında Bulgaristan'da dünyaya gelen karizmatik oyuncu aslen Bulgar Türküdür. Talyaçelebi 6 Temmuz 2000 yılında İstanbul'da dünyaya gelen güzel oyuncunun annesi Mersinli, babası ise Sinopludur. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek memleketine ve yaşına daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.